Herkese merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sevgi muskası konusuyla ilgili bir çalışma yapmak istiyoruz. Sevgi muskası bildiğiniz gibi özellikle sevgi konusunda ve iletişim konusunda aklınıza gelen, karşınıza çıkan ve pek çok noktada ihtiyaçlarınıza net cevaplar verebilecek seçimler yaratan bir muskadır. Bu muska sevdaya, sevgiye, iyiliğe ve güzelliğe açılan kapı olabilir sizin için. Sadece Dolunay hocamızla iletişime geçmeniz ve kendisiyle daha hızlı bir şekilde organize edilen çalışmaları takip etmeniz yeterli olacaktır. Aklınıza gelen her türlü seçeneği, fırsatı ve online çözümü takip etmeniz amacıyla sizler de tek bir tıklamayla Medyum Dolunay hocamızın sevgi muskasına ulaşabilirsiniz. Bu konuda daha fazla zaman kaybetmeyin. 0555 171 85 40 numaralı telefondan Medyum Dolunay hocamızın aşk tılsımına hemen ulaşın. Bu muskalar zaten uzun vadede size pek çok artı katacaktır. Şimdiden hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.